Arkadaşlar selam. Yine bir Magic Chess videosuyla karşınızdayım. Hafta sonlarının vazgeçilmesi. Abe'yi seçtim karakter olarak sırf erken ölmemek için. dört hasar verip bir kalkan kazanıyor ya. Gerçekten bu oyun beni... Abi kasıyor, ben istediğim karakteri hiçbir zaman alamadım ki burada şu ana kadar. Ne alacağım şimdi? Ver. Belerick ver. Yanlışlıkla Lancelot aldım bir de. Of. Ağlayacağım. Hoş bir giriş olmadı videoya. Kusura bakmayın. Aa, en azından Hayabusa'm var bak. Leslie'yi alabilirdim. Oo, kılıç ustası kompozisyonu tamamlandı direkt. Garip oldu. Neyse. Bu mod beni çıldırtıyor.
Bak hiç hoş değil. Hiç hoş değil. O ulti beni sinirlendiriyor. Beni kızdırıyor. Benim böyle...
Bakalım bu sefer hangi sürprizlerle karşılaşacağız. Farvay ve sevgilisiyle beraber girdik bu arada. Delirmiş gibi Magic Chess oynuyoruz. Sabahtan beri sekiz dokuz maç falan attık ve ben psikolojim kaldırmıyor artık bu modun saçmalıklarını. Saldırı hızını arttırır ver. Bunu da şuna ver hatta. Yani ne alabilirim ki? Helcurt alsam. Sürekli Martis çıkıyor karşıma. Martis mi kasmalıyım yani? Bana bir mesaj mı vermek istiyorsun oyun? Koy anasını. Bundan koy. Neden bunu aldım? Helcurt güçlü bence. Bir de birazdan Karina alacağım. Karina da suikastçı. Rakipler benim adamlar ne kadar çok benziyor birbirine. De benimkiler Akai'ye fokuslanırsa geçmiş olsun. Kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Helcurt'un manası da olacak şimdi. Benim o tek yiyecek ama. İyi, ben kazandım. Haha, bu acıttı. Şimdi yedim sizi. Çözemedim bu oyunu. Az önce birisi geldi. Maç bitti. Hile zannettim adamı. Yemin ederim hile zannettim. Onun da videosunu çektim. Belki onu editlerim buraya. yirmi üç vurdu, tekledi beni. Ben bu videoyu zaten çekmiyorum. Atmıyorum da. İçeriksiz kalırsam atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Çok tilt oldum. Ben gerçek oyunda yani elliye sıfır kaybetsek bu kadar tilt olmuyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hayabusa tabii ki de. Ver iki yıldız Hayabusa'yı. Saber da ver lan bana. Saber da güçlü oluyor. Garip bir kompozisyon olabilir bu sefer. Level de atlat. Şunu da var Hayabusa'ya yapıştırsın. Benedetta alabilirdim. Ama almayacağım.
Kagura'yı bekleyeceğim Mistik Parşömen kasmak için. Bir de sinerjiden alırım. üç tanesi yeter ya. Yani daha fazla da bir şey yapamam. Güzel başladık. İlk defa canım olduğu gibi duruyor. Ama hazır sinerji gelmesinde etkisi olabilir. Magic Chess'i hep beraber öğreneceğiz hafta sonları. Lan nasıl on iki vur? on iki vururum ben. Ben acımam. Fazladan dört vuruyor benim karakterim. Ne sandın? Saber iki yıldıza yükseltilebilir. Helcurt var. Vay be, bugün bu sefer <laughs> ilk defa şanslıyım. İstediğim gibi yüksel yükseltebiliyorum karakterleri. Parayı saklayayım biraz. Bence ben bu şekilde bir tur daha kazanırım. Şu sinerji neymiş? Ejder ter terbiyecileri. Hmm. Mystic Bro. Saber. Bir ara suikastçı. Şun, şundan kasmam lazım. Bak Hanzo da olabilir. Hanzo da işimi görür benim. Oy, Yin ne yaptı lan öyle? Fenaydı. Eudora'yı keserse Hayabusa bir Q at bakayım o yine. Bence kazanacağım. Kazanabilirim. Saber sen iki yıldızsın. Easy peasy bro. Oh my god, üç kazanma serisi. Ben bu maçı yüz bitiririm artık. <laughs> Neyse, nazar değecek muhtemelen böyle konuşuyorsam. İlk defa bu kadar iyi başladım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Şu an ağzım kulaklarımda görseniz. Dünyanın en mutlu insanı ben olabilirim. Kasma da istediğim şey. Oha, son sıradayım, şaka mı? Karina, Karina kalır mı ya? Karina ya da Kagura. Karina kalırsa çok hoş olur. Karina istiyorum. Kagura da iyi olurdu da Kagura'yı parayla alacağım. Şu an Karina benim için daha önemli. Ver bir Karina daha. Şunu da şuraya koyalım. Suikastçılar ekstra üç saldırı. İşte tam olarak bu yüzden aldım. Yükselteyim la hatta. Şuraya da bir Karina koyayım. Birazdan fiske gelirse, yani ışınlanma, onu Karina'ya vereceğim. Karina inanılmaz güçlü oluyor onunla beraber. Bir de şu sinerji de güçlü de henüz kasamadım. Baksana Karina'ya, bir de görünmez görünmez oluyor. Oo, güzel güzel. Kılıç ustasının diğeri Link mi? Link alabilirim bak. Link de çok güçlü oluyor da o biraz sonralarda geliyor sanırım. Efsanevi kart gibi bir şey o.
Hmm, güzel karakterler gelmedi. Bir tur çevireyim, belki Karina gelirse basarım. Yok. Normalde bu çevirmelere çok para harcıyordum ben. Sürekli ilk başlarda ölüyordum, o yüzden param kalmıyordu. Artık akıllandım. Fazla çevirmiyorum o şeyleri. Böyle usul usul parayı biriktiriyorum. Tavsiye ederim. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Yalnız kalkanım falan da var ha. Güzel kalkan kastım. En azından. Şöyle bir bakayım ne olacak orada. Aa, ben İlham'ı bir şey diyeceğim. Hata yaptım. Şuna vereceğim İlham'ı ben. Saber'ın yıldızlar güzel vuruyor. Kazandım ya. Hayabusa'nın skill'i dönecek. Çok iyi be. Süpersiniz. Çok hırs yapıyorum ben bu modda. Akıyor bu tur. Bereket versin. Kazanma serisinden güzel para geliyor şu an. O yüzden heh, tam olarak bunu bekliyordum. Şimdi İlham sende değil mi? Çok güzel. Bir de fiske gelirse buradan fiskeyi de alırım. Karina'ya takarım, sonra keyfime bakarım. Mystic Büro kasmam lazım tabii bir ara. Çünkü Kagura'ya ihtiyacım var. Ya da belki de tank bir şeylere de gidebilirim. Bir bakayım. Astro güç. Badang alabilirim. Bilemedim. üç yüz elli büyü gücü. Ver. Ver bir tane Mystic Bro. Bunu buna takacağım. Birazdan çünkü Kagura falan bekliyorum. Kullanabilirim. Param bayağı birikmiş. Helcurt var. İki yıldız Helcurt oldu. Çok güzel. Bir tane ekstradan bir şey mi alsam ya? Şey boşta kaldı. Lesley alayım bari. Hemen şu parşömeni takmış zaten. Hatta sev- seviye de yükseltebiliyorum ben. Şu an. Alacak başka karakter bulamıyorum. Okey. Bir tur daha kazanırsam böyle şu kazanma serisi gitmeden çok güzel altınım var çünkü. Bayağı iş yaparım.
Karinam stun yedi. Hoş olmadı Karinam'ın stun yemesi. Bu turu kaybedeceğim sanırım ya. Problem değil de kazanma serisi gitti. O hoş olmadı. Muhtemelen canım pek gitmez. Kalkanım var çünkü bayağı. on yedi. Hmm. beş mi kalkanım varmış benim? O kadar da bayağı değilmiş. Garip bu turu kaybetmem. Şuna ulaşamadık. İşte buna ulaşmak için bir flash lazım aslında bana. Ver la Leslie'yi geliştireyim bari. Gelirse. Heh, Kagura. Kagura'yı bekliyordum aslında. Kagura almak istiyorum ya ben Leslie'nin yerine. Şuraya Leslie'yi de koyayım şimdi. Ya da şunu ver. Ön safham yok çünkü. Böyle yapacağım. Karina bu sefer güzel yere gitti. İş yapabilir. Aynen birisini kesti. Javid'i de tekle. Kime vuruyorsun lan sen Karina? Karina Allah belanı vermesin Karina. Yaktın bizi Karina. Lan bir anda kaybetmeye başladık yine. Az önce herkesi eziyordum. Gayet de güzel gelişmeye devam ettim ama yine de çok garip bir mod ya. Ben çözemiyorum gerçekten. Ne yaşanıyor, nasıl oluyor? Hanzo mu alsam? Ne yapsam, Hanzo mu alsam? Suikastçıyı geliştiririm Hanzo alırsam. Bir de Nata çekerim ileride. Oh mis. Seni şöyle koyacağım. Seni şöyle koyacağım. Bu turda kazanamazsam ağlarım. Biraz gereksiz mi para harcadım? O konu hakkında çok bir fikrim yok ama Helcurt'um yaşıyor hala. İyi iyi, bunu kazandım. O kadar da değil. Güzel. Kalkan ver bana. Benim küçük komutanım da kötü. Bunlar parayla mı alınıyor? Neyle alınıyor bilmiyorum. Sanırım elmasla alınıyor. Çok garip bir şekilde. Baya güzel komutanlar var çünkü. Şuradan bir kapasite almak lazım. Oho, sıralamama bak. Biraz zor alırım ben onu. Onu da alamadım. Ne alabilirim ki? Ejder terbiyecisi sinerjisini ne yapacağım oğlum ben ya? Hiçbir işime yaramayabilir şu an.
Gerçi birazdan Ling alırsam işime yarayabilir. Bilemedim. Martis alayım, level atlatırım. Helcurt. Hmm, çok kararsızım. Şu an inanılmaz kararsızım. Güzel. Kazanabilir miyim? Karina, Karina son anda görünmez oldu. Çok iyi be. Hayabusa da yaşıyor hala. Sanırım kazandım ya bu maçı. Kagura şemsiyesini güzel atarsa kazanırım tabii anca. Güzel. Bir tur daha kazandık çok şükür. Bana şimdi ne lazım? Bir tane Martis gelse fena olmaz aslında. Saber. Kaç tane daha Saber'a ihtiyacım var ki benim Saber'ı geliştirmek için? Bir tur beklesem mi? Yani alacak bir şey yok gibi gözüküyor. Ejder terbiyecisi sinerjisini başkasına mı vermem gerekiyor la benim? Böyle olması için aynen. Keşke orada Estes'i alsaymışım ama, ama Estes'in özelliğini bilmiyorum. Can mı dolduruyor, hasar mı veriyor? Hiçbir fikrim yok yani. Bir bakayım şöyle. Aynen. Can dolduruyormuş. Alınabilirdi. Ama Ling almak istiyorum birazdan. Çünkü hem kılıç ustasını tamamlarım. Bu arada fena dayak yedik kimden yediysek. Oradan bir Ling alabilir miyim ya lütfen? Ling alırsam hem bunu tamamlayacağım. Hem bunu tamamlayacağım. Hanabi. Çok güzel parlıyorsun ama yok ya, sana para harcayamam şu an. Karnı alayım, bir kenarda dursun, belki geliştiririm, belli olmaz. Ne olacağı. Lesley'leri satabilirim bu arada bir ara. Güzel de para harcamıştım bunlara zamanında ama sanırım kullanamayacağım.
Hatta bence satmam gerekiyor Lesley'leri. Şu turdan sonra bakarım. Bizimkilerin canları bayağı az ama ya, on altıya on üç. Bu el kötü geçmiş onların. Hmm. Umutsuzluk alayım bir tane. Ay keşke oradan şey alsaydım. Umutsuzluğum boşa gitti şimdi. İki tane umutsuzluk almış oldum durduk yere. Suikastçı. Suikastçı olabilir aslında. Umutsuzlukların birisini de şuna vereyim. Şuna vereyim. Helcurt'a vereyim ya da ya. Helcurt daha O P ya da buna vereceğim. kırk iki şöyle bir şey geliştireyim. Şuraya şundan koyayım. Kagura ver. Estes ver lan. Bu elli kaldım Estes'e bu arada sırf. Birazdan satabilirim. Satıp link koymak istiyorum yerine. Ama şimdilik can bassın yani. Kimle oynuyorum? Hmm, bizimkiyle oynuyorum. Bakalım ne olacak. Yalnız Karina'sı çok güçlü. Has pençeli Karina'sı nasıl kesebiliyor benim arkadaki adamları, bak kafayı yiyeceğim. on altı canı olmasına <laughs> rağmen yeniyor beni. Abi gerçekten bu mod çok saçma. Sen bu kadar güçlüysen ben nasıl... Neyse, yorum yapmayacağım bu konu hakkında. Ah. Mental çöküş, yemin ederim mental çöküş ya. Hanzo alsam kimin yerine kullanabilirim acaba? Marketi yenile. Lesley'leri satacağım, hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Allah rızası için bir tane istediğim çar var ya. Yok mu bir link ya? Yanlışlıkla zaten şeyi çıkarttım. Martis'i çıkarttım.
Ne oluyor la? Takip de edemiyorum ben buradaki savaşları. Hanzo güzel hasar vermiş. Kazanacağız mı? Lütfen kazanın. Lütfen, ölmek istemiyorum. Kaybettik. Hem de Farvay kesti bu sefer de. Çok garip ya. Gerçekten çok garip ya. Neye göre mesela? Ben çok iyi gidiyordum. Bir de bir türlü gelmedi ki şu Link. Link gelse yine kazanacağım. Anca boş boş şeyler geliyor. Ver. Martis iki level. Aa, Nata geldi. Nata'yı az daha erken alabilseydim iyi olacaktı. Kullanırdım. Bari ölmeyeyim tek seferde de maç çevirebilecek fırsatım olsun lütfen. Ama sanırım öleceğim. on altı canım var. Vurur herhalde on altı. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Gerçekten ağlayacağım. Nasıl bu hale geldik? Nasıl bu hale geldik? Bak gerçekten izle. Sinirlerim bozuluyor ya. Sabahtan beri bir de Link bekliyorum. Nerede oğlum bu Link? Link gelse belki de kazanacaktım ya. <sighs> Neyse. Yine mutsuz bir son. En azından bu video buraya kadar izleyenler için benim kısmım buraya kadardı ama Farva'yı izleyeceğim neler yapacak, zaten az canı kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Şimdi kalan sağlarla beraber videonun devam kısmına geçelim. Bakalım kim kazanacak. Daha doğrusu kaybedecek. Muhtemelen onlar da kazanamayacak. Bak adamda hiç sinerji yok. Ah, bu gerçekten bu şekilde kazanabiliyor musun? Yani buysa eğer altıda altı güreşçi. Ben de alayım güreşçi böyle mal beş tane. Gerçi üç seviye Mia'sı var. Merak ettim ne kadar vuracak bu Mia. Ben hiçbir şey üç seviyeye de kasamıyorum ki bu oyunda. Çok merak ettim ya. Hiçbir sinerjisi yok ki adamın. Bu ne yani? Mia'nın vuruşa bak. Şaka mı?
Bu modu oynayanlar gerçekten oynamak için deli olmak lazım. Yani deliyseniz oynarsınız bu modu. Hiçbir akla mantığa sığan, hiçbir stratejiye sığan bir yanı yok. Kesinlikle. Farva'ya devam edeyim, o adamı merak etmiştim. İyi, Farva en azından aynasını yenmiş. Devam. Show must go on. Neymiş bu mesela? Abi üç seviyeye bir şeyler kasmak imkansız. Bundan sonra Martis'i üç seviyeye kasacağım. En kolay Martis kasılıyor çünkü her yerden Martis fışkırıyor oyunda. Oh, bir de silah ustası yaparım. Neyse artık silah ustası. Bak bak bak, Mia'nın eritişe bak. Mia'nın tipe bak. Tüm maymun seni. Allah belanı versin senin. Allah seni kahretsin. Oo, şok oldum. Tamam, ikisi de öldü. Adam kazandı zaten. Birinci oldu. Bu da videonun ikinci sonuydu arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ben şimdi gidip yastığa sarılıp ağlayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.